Hizmet konunuza geçelim. Tarım Bakanı az önce söz arasında hatırlattınız.
Evet.
Sayın Bakan'a bir dosya ilettiniz. Basına da yansıdı.
Evet.
Detayları biraz sizden alalım.
Yani Tarım Bakanlığı bugüne kadar tabii ki bakan çok yoğun bir mesaiye başladı Tarım Bakanlığı'nda. Yoğun bir mesai yürütüyor. Pek Ankara'da da durmuyor.
Evet.
İşte zaman zaman işte bir araya geldiğimiz bakan yardımcıları, Sayın Müsteşar ve bakanın kendisine ilettiğimiz bir dosya içeriği var. Neler aslında bunlar? Bugüne kadar <clears throat> yapılan düzenlemeler içerisinde Sayın Bakan'dan talep ettiğimiz hizmet kolumuzun Tarım Bakanlığı açısından Orman Bakanlığı'na ayrı konuşacağız. Mesela Targel probleminin çözümüyle ilgili bir teşekkür ediyoruz kendisine, evet, Sayın Bakan'a. Ama şu anda işletmeler bazlı sorumluluk adı altında bir uygulama getiriliyor. İşte hükümetimizin 2023 vizyonuna uygun bir düzenleme dedi Sayın Bakan. Buradan baktığımızda çok net ifade etmek lazım. İşletmeler bazlı sorumluluk adı altında ortaya çıkmış bu düzenleme ya da yeniden bu yapılanma, tarımsal yayım anlamında yapılan yapılanma Türkiye'de asla işlevi olmayacak, asla başarılı olamayacak bir düzenlemedir. Bunu Sayın Bakan'a ilettik. Nedir o? Buradaki endişemiz nedir? 16 bin insanın üzerine yüklenen Türkiye'de 8,5 milyon, yaklaşık 4,5 milyonu çiftçi, 4 milyonu da gıda işletmecisi. 8,5 milyon insanın yükünü 16 binlik bir tarımsal yayım grubu ki her grupta kendi içerisinde işletme sorumlusu ve yardımcısı olarak ikiye bölünecek. Yani 8 binlik grup üzerine yaklaşık 8,5 milyon insanın işletme ve çiftçinin sorumluluğunu yükleyeceğiz. Ortalamada binin üzerinde Türkiye ortalaması bir rakam düşüyor her grubun başına. Buradan baktığınızda mesela İstanbul'da yaklaşık 4000'in üzerinde. En Türkiye'de işi rahat diye sayılabilecek bir ilçede de nereden baksanız 400'ün altına düşmeyecek işletmeler bazlı sorumluluk. Bu sorumlulukta tabii ki bakanlık önce netleşmek zorunda. Bu sorumlulukta bu arkadaşlar ne sorumlusu olacak? Danışman mı olacak? Denetmen mi olacak? Bu anlamda geçmişte gıda deneticilerinin ve su ürünleri mühendisliği deneticilerinin, su ürünleri deneticiliğinde yaşamış olduğumuz bu sıkıntıların bir yenisinin bu işletmeler bazlı sorumlulukta başımıza gelmeyeceği gelmesi endişemizi biz Sayın Bakan'la paylaştık. Bu anlamda en azından bu konuda çok makul bir düzenleme için bizim de katıldığımız, katkı sunduğumuz, özellikle taşra idarecilerinin de fikrinin alındığı bir düzenlemeye geçilmesini istiyoruz. Mesela yine Sayın Bakan'a ilettiğimiz bir konu var. Tarım Bakanlığı'nda Devlet Personel Başkanlığı'nın çerçeve atama yer değiştirme yönetmenliği ne bağlı olarak çıkması gereken Tarım Bakanlığı'nın atama ve yer değiştirme yönetmenliğinde geçmişte işte taşra teşkilatlarından norm kadro sayısının %50'nin altındaysa eleman sayısı, il müdürleri oradaki tayin taleplerini dikkate almaz. Şimdi çalışanın uhdesinde midir? 15 sene çalışmış. Norm kadronun %50'nin üzerinde çıkarma yetkisi hangi çalışanın elindedir ki? Bu anlamda biz bunu yargı kararıyla iptal ettirmiştik. Yeniden şimdi yeni yönetmenliğe bir daha koydular. Tabii bunun yeniden gözden geçirilerek iptal edilmesini istiyoruz. Bir taraftan da yargıya başvurduk.
Bir taraftan bakıyorsunuz sendikal ayrımcılık. Artık Tarım Bakanlığı'nda taşra idarecilerinin özellikle artık yani fütursuzca ortaya koyduğu bu uslubu eski bir Çalışma Bakanı olarak Tarım Bakanı'nın önlenmesini beklediğimizi kendisine somut örnekleriyle ifade ettik. Bu konuda bir çözüm bekliyoruz. İşte Tarım Bakanlığı çalışanlarının üretimi teşvik priminin ek ödemeden mahsup edilmesi. Bu saçmalık asla yok. Tabii başka hizmet kollarındaki arkadaşlarımızı örnek olarak verirken yanlış anlaşılmasını da istemem. Ama bugün bir yargı mensubunun gerek adli tazminatı alırken, yargı mensupları için ödenen adli tazminatı alırken bir taraftan 666 ile aldığı ek ödemeyi alması, bir emniyet mensubunun bir taraftan emniyet hizmetleri tazminatını alırken bir taraftan aynı şekilde 666 ile ek ödemeyi alabilmesi ortadayken, yani Tarım Bakanlığı çalışanları sanki başka ülke çalışanlarıymış gibi ya da üvey evlatmış muamelesi gördüğü, işte üretimi teşvik primi alırken bunun ek ödemeden mahsup edilmesi uygulamasının bugüne kadar hukuksuzluğunu biz 27 defa yargıda ispat ettik. Şimdi Danıştay'da bununla ilgili Kocaeli'nden tabii yerel mahkemelerde ispat ettik.
27 defa.
Ama sadece o arkadaşların mağduriyeti giderilmiş oldu. Yani davayı kazandınız, sadece size ödeme yapılıyor. Ne hikmetse bunu bakanlık temyiz de etmiyordu ama en son bakanlığın bir gafletine geldi anladığımız kadarıyla. Kocaeli Karamürsel'de 6 arkadaşımızla ilgili kazandığımız dava Danıştay'a geldi. İnşallah oradan bir sonuç alacağız. İnşallah. Ama burada başka bir sendika, efendim bu erkenden bizi vergi dilimine sokuyor mazeretiyle, efendim biz feragat edelim üretimi teşvik priminden diye bu sene bir furya başlattı bakanlıkla beraber. Eğer erkenden vergi dilimine giriyorsa bir çalışan, gelir vergisi matrahı itibariyle baktığınızda, yani gelir vergisi tebliğinde belirlenmiş olan kümülatif gelir matrahını yukarı çekmek zorundasınız. Evet. Ya da memurlar ya da emeğiyle geçinenler, ücretli çalışanlar, kamuoyunda iyi bilinen, sokakta bir esnafın, gerçek usulde vergi ödeyen bir esnafın karına zararına bakılmadan fix bir vergi ödeyen esnaf gibi değerlendirilmesi gerekiyor. Yoksa siz sanki kamu çalışanları ya da çalışanlar belirli ay sonra çok kar etmiş gibi bir görüntüyle maaşlarını üst üste koyup, efendim siz bir üst vergi dilimine, hatta iki üst vergi dilimine girdiğiniz diye yılın başında %5 zam yaptığınızda yılın sonunda %12'yi geri aldığınız bir hukuk sistemi nerede vardır? İşte bunun için mesela bu konunun iki yargı süreci var sendikamızca geçen sene açılan. Birisi bu kümülatif gelir matrahının yukarı çekilmesi, ikincisi de tamamen gelir vergisi tebliğinin iptaliyle ilgili. Ama bu sene bu sendika tuttu, erkenden vergi dilimine giriyoruz diye üretimi teşvik priminden feragat ediyoruz diye bir furya estirdi. Bu sefer neden feragat edeceksiniz? Adınıza tahakkuk eden bir gelirden, değil mi?
Evet.
Sonuç itibariyle kamu çalışanları kendi adına feragat eden bir gelirden bunu hazineye feragat ederken o tahakkuk eden geliri hesap edildiğini unuttular. Bu sendikalar da unuttu, uyarmadı. Şimdi Bir taraftan feragat ederken bir taraftan da erkenden yine vergi dilimine girmekle geçmişten hiçbir değişiklik olmamakla yüz yüze kaldılar. Hatta elindeki belirli bir geliri de kaybederek hazineye devrederek böyle bir acemi sendikaların bu sene hışmına uğradılar. Şimdi tabii bakanlık bir yazıyla hemen bunları uyardı. Efendim dedi ki feragat edilen bedeller kümülatif gelir matrahına sayılmaz. Hangi kanuni gerekçeyle sayılmadığını sorduk bakanlığa, hala bir cevap yok. Böyle bir usul yok. Yani bunun çözümü bu iki tane değerin de beraber alınmasıyla ilgili, yani üretimi teşvik birimi, ek ödemenin bir mücadelemiz ya gerek yargıda sürüyor gerek işin sürecinde sürüyor en azından, yani idari sosyal diyaloğuyla yürütmeye çalışıyoruz. İşte görevde yükselme, ünvan değişikliği, TİKEM, Atatürk Orman Çiftliği zamanında açılmıyor. Bunların zamanında açılması lazım. Vekaletle yürütülen idari görevler var mesela. Bunların tamamı vekil.
Evet.
Yani böyle asilin tüm sorumluluğu var ama vekaleten karşılığı ekonomik anlamda yok.
Ve uzun yıllar.
Koordinatörlüklerin yeniden oluşturulması. Bakanlıklarda şube müdürlükleri, müdür yardımcılıkları vardı. Kaldırdı. Yerlerine koordinatörlük anlamsız, görev tanımı yapılmamış. Artık ihtiyaç çıktı. Bu yeniden koordinatörlerin şube müdürlüğü şekline ya da müdür yardımcısı şekline dönüştürülmesi lazım. Mesela bir TMO'da bir KDV rezaleti var. Lojmanlarda KDV rezaleti.
Evet. Bahsetmiştik değil mi daha önceki programlarda?
Ankara Vergi Mahkemesi bir karar veriyor. Sonra da diyor ki bunun sadece bir sendika üyelerinden alınmaz. Biz de müracaat ettik Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'ne. Daha önce iki defa durdurduğumuz görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmenlikleriyle ilgili sadece üyelerimize uygulasın diye. Bu tabii Tarım Bakanlığı ile ilgili konuşacak TİGEM'de işte kırsal kalkınma. Geçen hafta başkanlarını ziyaret ettik. Kendilerine bir rapor sunduk. Evet. Sayın Başkan'ın sözde çok hoşuna gittiğini gördük. Onu anladık. İşte koordinatör atamalarındaki liyakat, çalışanların mazeret atamaları dahil kurum içi yer değiştirmelerinin düzenlenmesi, iş aktifes uygulamaları var. Kamu çalışanlarının sayısı yetmiyor şu anda. Projeler yağıyor, sayı yok. Koordinatör sayısı eksik, uzman ve uzman yardımcısı arasındaki maaşların dengelenmesi ve kurumun geleceği belirsiz, belirlensin dedik. Tabii orman cenahımız bizim diğer tarafımız, zamanımız
Başkanım rotasyonu çok